Selamünaleyküm. on beş Temmuz'a dair sorulan bir soru var. Aslında bu tam olarak bir soru değil, bir iftira. Böyle darbe mi olur? on beş Temmuz bir tiyatroydu. on beş Temmuz bir darbe değildi. Darbeler böyle mi olur? Bu soruyu soranlar genellikle Fethullahçı terör örgütünü aklamak için aslında soruyorlar. on beş Temmuz'a dair teknik detaylara, kaç askerin darbede katıldığına, kaç generalin tutuklandığına, kaç tankın darbede aktif olarak rol aldığından falan bahsetmeyelim. Onların anlayacağı şekilde cevap verelim. Diyelim ki on beş Temmuz darbe girişimini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kendisi kurguladı. Siz yıllardır bu soruyu nasıl sorabiliyorsunuz o zaman? Yani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir darbeyi kurgulayacak kadar kudretli bir isimken size bu soruları sormanıza nasıl müsaade ediyor? Hiç bu soruyu kendinize sordunuz mu? Yani on beş Temmuz darbe girişimi böyle darbe mi olur sorusunu soranlar. Ya bu bir darbe girişimi değilse benim bu soruyu sormama neden müsaade ediyorlar diye kendi kendinize hiç sordunuz mu?